Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Enflasyon tahmini açıklandı. 2023 memur zammı ne kadar olacak? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ekonomistler Kasım ayı enflasyon beklentisini %3,14 açıklarken ajans verileri de yakın oranda bir tahmin yaptı. Peki bu enflasyon verilerine göre Ocak ayında memur zammı ne kadar olacak? Enflasyon, Temmuz ayında %2,37, Ağustos ayında %1,46, Eylül ayında %3,0, Ekim'de ise %3,54 çıkmıştı. Merkez Bankası'nın 24 Kasım 2022 tarihli enflasyon beklenti anketinde ise bu beklenti %3,14 olarak belirlenmiş ve akıllara Ocak ayında memura yapılacak zam oranının ne kadar olacağı sorusu gelmişti. Memurların alacağı enflasyon farkı netleşiyor. Anadolu Ajansı Finans ekibinin yaptığı enflasyon beklenti anketinde yer aldığı gibi Kasım ayında %3,10 civarında bir enflasyon açıklanması halinde, Gazetememur.com,'un hesaplamasına göre kümülatif enflasyon ilk 5 ay için %14,27'ye ulaşacaktır. Bu durumda Kasım ayı itibariyle tüm kamu personeli %6,79 enflasyon farkı alacaklı hale gelecektir. Ocak ayında memur zammı toplamda kaç olacak? Yapılan hesaba göre, 1 Ocak 2023'te toplu sözleşme zammı %8 olduğu için, enflasyon farkının %6,79 olması halinde 1 Ocak 2023'teki kümülatif zam oranı %15,33 olacaktır. TÜİK pazartesi açıklayacak. TÜİK 5 Aralık 2022 pazartesi günü saat 10'da Kasım ayı enflasyonunu açıklayacak. Kasım ve Aralık'ta enflasyon her ay %3 açıklanırsa ne olur? Yılın ikinci yarısının ilk 4 ayında Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim oluşan kümülatif enflasyon %10,84'tür. Bundan sonraki aylarda her ay %3 enflasyon farkı çıkarsa simülasyonuna göre hesaplama yapıldığında, her ay %3'lük enflasyona göre kümülatif enflasyon, Kasım'da %3 enflasyon çıkması halinde %14,16, Aralık'ta %3 enflasyon çıkması halinde %17,59 olacaktır. Yani her ay %3 enflasyon olursa kümülatif enflasyon %17,59 olmaktadır. Toplu sözleşme zammı ile birlikte 1 Ocak 2023 zammı ne kadar olacak? %9,3 enflasyon farkına %8 toplu sözleşme zammının kümülatif eklenmesi halinde 1 Ocak 2022 tarihindeki toplam zam oranı %18,68 olacaktır. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.